Bugün küresel para baronları yeni bir gıda çıkarttılar kardeşler, biliyorsunuz. Sadece sebzelerden yapılmış sentetik et. Sahte et. Biliyorsunuz değil mi bunu kardeşler? Et piyasasını ortadan kaldıralım, insanlar hayvan yemesinler. Hayvanları öldürmeyelim, biz hayvanları çok seviyoruz. Ne yapalım peki? Millet eti sever. Ne yapalım? Ete en benzer şekilde bitkileri birleştirelim. O gıdaları birleştirelim. Ete en benzer hamburger köftelerini yapalım. Millet et yemesin, bunlardan yesin. Peki etin vücudun en çok faydalı olduğu yer neresi? Bir ette. Zihin, zeka. Ette demir miktarı çoktur. Zekanın en büyük dostu, kuvvetlendiricisi, idman vericisi demirdir. Demir olmasa ne olur? Bir beden, bir vücut et yemezse ne olur? Zeka seviyesi gitgide düşer. IQ seviyesi gitgide düşer. Küresel para baronları, küresel sahte tanrılar niye milletin zeka seviyesini düşürmek istiyor? Kolay bir şekilde manipüle edebilmek için. Hafıza ne kadar zayıf olursa, zeka ne kadar zayıf olursa kişi o kadar kolay manipüle edilebilir. İstediği şekle götürür.